Evet.
Hocam.
Evet, neredeyiz? Neredeyiz? Tilalin köyündeyiz. Ee, yetim, daha önce e, çadırlarda kalan yetim yavrularımızın ve ailelerinin e, ikamet ettirildiği, yerleştirildiği köy burası. Tilalin köyü, Suriye. Bu yanımdaki yavru da e, şu ismek Habibi?
Muhammed.
Muhammed. Muhammed yavrumuzun e, annesi de babası da e, savaşta şehit olmuş, vefat etmiş. E, burada anneannesiyle beraber kalıyormuş. İnşallah biz bugün iftarımızı inşallah bu köyde, buradaki şu e, cennet kokan yavrularımızla beraber yapacağız inşallah. Hele şuna bir baksanıza. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Evet. Muhammed. Sellim ila Türkiye. Sellim ila Türkiye. Ha. ماذا ستقول إلى تركيا إن شاء الله؟ ماذا ستقول؟ Ha? Kıymetli arkadaşlar, e, burası tam Türkiye sınırı, Kilis sınırı, Suriye tarafı. E, aşağıdan çocuklar bize sesleniyorlar. Ağabey diye, ağabey diye. Bunlar, bu çocuklar savaşın çocukları. İşte e, yedi sekiz yıl süren bu savaş süresi içerisinde sınıra gelip yerleşen insanlar yıllardır buralarda. Bu çocuklar da savaşta gözlerini açmışlar. Belki de e, huzur nedir, e, rahatlık nedir, refah nedir bunu hayatlarında görmediler. Şu anda burada e, bu kardeşlerimizin yaşamış olduğu yerler daha güzel yerler. Daha e, efendim içler acısı yerlerde yaşayan kardeşlerimiz var. Rabbim ümmeti Muhammed'e yardım etsin inşallah.